Katil, katil zanlısı,
Katil zanlısı aslında katletmekten geliyor. Katl zanlısı. Oraya fonetik yetişiyor. Yarım bir i koyuyor. Ufak bir i koyuyor ve onu katil yapıyoruz. Katil, katil zanlısı yapıyoruz. Devam.
Katille katil zanlısı aynısı değil mi hocam? Yani farklı kelimeler mi var orada?
Değil. E, tabii farklı.
Onu mu söylemeye çalıştınız?
Tabii aynen onu söylemeye çalıştım. Katletmekten geliyor. Katil öldüren kişi demek zaten. Katl zanlısı katlettiğinden şüpheleniyoruz. Hukuken halen bir, e, bir sonuca ulaşamamışız. Zanlı şeklinde. Eğer ben katil zanlısı dersem hem öldürdüğünden emin hem de zanlı olarak e, söylemiş oluyorum ki iki kelimeyi e, aynı e, yani birleşip kullanıyorum. Anlamını tam, tam olarak bilmediğim için böyle kullanıyorum. Bu da benim e, doğru şekilde e, kelimeleri kullanmamama ve orada bir e, farklı bir anlama e, götürmeme neden oluyor cümleyi. Dolayısıyla katil zanlısı doğru olandır. Katletmekten gelir. Katil zanlısıdır. Katil zanlısıdır doğru söylenişi. Eğer öldürdüğünden eminsek zaten zanlılığı ortadan kalkmıştır. Katildir o. Evet.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Rica ederim. Devam edelim lütfen.
lakap, lakabı, lisan, lisanı, makam, makamı, inkılap.
Güzel. Evet. Evet. Güzel. Evet. Peki, peki.
Mizaç, mizacı, mizah, mizahı, moral, mütevazı.
Evet. Güzel. Güzel. Evet. Mütevazı. Böyle mi kullanıyorsunuz normalde de arkadaşlar, yoksa aramızda mütevazi diye de kullan, kullanan arkadaşlarım var mı?
Mütevazı. Zi. Mütevazi. Evet, zi olabiliyor bazen.
Öyle mi?
Mütevazı.
Hmm.
Ama ben mütevazı diye kullanıyorum diye biliyorum kendimden.
Mütevazı diye kullandığınızı düşünüyorsunuz. Öyle de kullanan var aramızda. Peki, güzel. Bakın, bakın nasıl...
Ben kullanmıyorum.
Efendim.
Mü- <laughs> Mütevazi diyorum yani.
<laughs>
Iı falan demiyorum.
İyi mi söylüyorsunuz?
Evet, iyi söylüyorum.
Peki. Bakın şimdi. Eğer öyle diyorsanız ne diyorsunuz aslında ona bir bakacağız. Eğer mütevazi diye kullanıyorsanız, mütevazi diye kullanıyorsanız bu, bu kelimenin anlamı aslında birbirine paralel demek. Tren rayları için kullanıyorlar. Binalar, büyük yapılar için kullanıyorlar. Kablolar için kullanıyorlar. Eğer alçak gönüllü manasında kullandığınızı düşündüğünüzü düşünüyorum ben. Eğer öyle söylemek istiyorsanız buradaki noktayı kaldıracağız. Mütevazı şeklinde söyleyeceğiz. Alçak gönüllü manasında söylemek istiyorsanız mütevazı, birbirine paralel demek istiyorsanız da mütevaz, e, mütevazi diyeceksiniz.